Kardeşim ben sana geleyim diyeyim ki ya Bünyamin ver evini, ben sana ne zaman söylersem bir de üstüne para ver. Ya Bünyamin Demir kabul eder mi bunu ya? Ya Allah rızası için ya, bu nedir ya?
Etmez.
Yani sen kendine kabul etmedin, kendi anne babana kabul etmediğini burada altmış yetmiş yaşındaki insanlara deklar ediyor. Para için mi bu ya? Allah rızası için para için bu yapılır mı ya? Yani söylenecek çok şey var da Silivri soğuk diyorlar, o yüzden biraz dikkat etmemiz lazım. Ve buradan hükümete seslenelim arkadaşlar. Hükümet uyuma, vatandaşa sahip çık.
Hükümet uyuma, vatandaşa sahip çık. Hükümet uyuma, vatandaşa sahip çık. Hükümet uyuma, vatandaşa sahip çık.
Şimdi bizi binalardan da istiyorlar. Arkadaşlar bakın Tozkoparan'a altı A gibi maddeye getirdiler. altı A afet bölgesinde uygulanacak yasa. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bütün partilerin evet yararlı bir yasa ama afet bölgesinde uygulanacak. Ya kardeşim Tozkoparan Güngören'de sekizinci sırada ya. Şurada o de, de, bahsedildiği deprem olsa Güngören'de bir tane yer kalmaz kardeşim. Niçin Tozkoparan? Hiç düşünmüyor musunuz? Merter yakın. Rant var ve bizler de ranta karşıyız.
Rant var, rant.
Ve diyoruz ki Bünyamin Demir tekrardan. Bünyamin
Uyuma, bu seslere kulak ver. Bünyamin uyuma, bu seslere kulak ver. Bünyamin uyuma, bu seslere kulak ver. Bünyamin.